Selamun aleyküm. Kış ayı yaklaşıyor. Aralık ayı bu hafta başlıyor. Yavru kaktüsler için bir sera ortamı yaratmaya çalışacağım. Bunu daha önce elektrikli bir çimlendirme peti AliExpress'ten almıştım. İnternette bakarsanız bulursunuz. Tabi kalorifer peteğinin de dibinde olacak. İçerisine hamam yapıyor. Daha sonra bu arkadaşların kapağını kapatacağız. Daha önce ıslatmıştım. İçeride bir nemli ortam olacak. Nemli ortamda yavru kaktüsler daha hızlı büyüyor. Çıkardığın zaman hani fazla etkili olmuyor. Şöyle yapalım. Şöyle kapağını da şöyle bu şekilde bırakacağız. Şöyle. Bunu ise normal Çin pazarından alıyorsunuz. Kapağı da var. İçerisi hamam gibi oluyor. Evet. Bu arkadaşı da üstüne koyup tasarruf ediyoruz. Yer problemi olmuyor. Evet, bu arkadaşları da üstünde duracak. Aslında bir tane daha alacağım şunlar için. Böyle büyüyecekler. Şöyle. Evet. Buradaki arkadaşları da koyacağız. Büyümeye devam edecekler.
Hepsi Gymnocalycium ya da Gymnocalycium tohumları. Şöyle. Evet, bunlar da güzel. Sistem şu, bunlar hepsi Çin pazarından. Üsttekinin altını deliyorsun. Bu alttakine fazla su doluyor. Bu kadar. Başka bir şey yapmıyoruz. Bu da buraya. Peki. Durdurayım. Evet, fişlere taktık. Normal sarı ışığımız. Elektrikli pet ısınıyor. Kalorifer peteğinin yanında daha da ısınıyor. Büyütmeye istediğimiz, seçtiğimiz kaktüsleri büyütmeye devam ediyoruz. Gelişim devam edecek. Kök gelişimi. Burada tohum kesileri bir senede oluşuyor. Şurada bir, burada 3 tane. Derken 3 tane yavrusu da burada da 2 yavru bir ay içinde çıktı. Bir nevi kandırmaca yapıyoruz. Evet, şimdi kapağını kapatalım. Evet, şu an Türkiye buz gibi ama burası Tayland sıcakları gibi sıcak. Bir yarım saat sonra sıcacık olacak. Arada çıkartıp havalandırıyoruz tabii ki. Evet, belki birilerine faydalı olur. Bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.